Hemodiyaliz hipotansiyonunu aslında iki başlık altında değerlendirmek gerekiyor. Bir, hipotansiyon olduğu anda ne yapalım? İki, nasıl önleyelim? Hipotansiyon anında ne yapılacağı aslında hemşirelerle bunlar öğretiliyor, eğitiliyor. Yapılması gereken hızlı şeyler içerisinde ultrafiltrasyonun hemen durdurulması, hastaya pozisyon verilmesi, işte başı, ayağı, ayaklar yukarı olacak şekilde Trendelenburg pozisyon dediğimiz pozisyon verilmesi ve de eğer bunlarla düzelmiyorsa hastaya 50 cc, 100 cc serum fizyolojik infüzyonu yapılması en uygun olan yaklaşımlar. Pompa hızının azaltılması bazen yararlı olabilir ama şart değil. Tabii daha önemli olan hipotansiyonun önlenmesi. Bunun için de hastanın eğitimi en önemli konu. Tabii hekimle ilgili problemler olabilir. Hekimle ilgili hastanın kuru ağırlığının yeniden değerlendirilmesi gerekir. Belki hasta gerçek kilo almıştır. Kuru ağırlığının biraz yükseltilmesi gerekebilir. Bunun dışında eğer iki diyaliz arasında hasta fazla kilo alıyorsa hastaya bunun eğitiminin verilmesi lazım. Genellikle bizim önerdiğimiz iki diyaliz arasında hasta eğer %3'ten vücut ağırlığının %3'ünden fazla kilo almazsa bir sorun olmuyor. Ama %3'ü geçtiği zaman %5'e kadar bazı hastalar tolere edebilir. Ama vücut ağırlığının %5'i örneğin 70 kiloluk bir insanda 3,5 kilogramdan fazla eğer kilo alırsa iki diyaliz arasında genellikle problem çıkma ihtimali yüksektir. Bunu hastaya öğretmek lazım. Peki hasta nasıl iki diyaliz arasında daha az kilo alacak? Bunun yolu bir, diyabeti varsa onun kan şekerinin kontrolü. İki, tuzsuz yemesi. Çünkü hastanın yediği her 9 gram tuz onun 1 kilo almasına sebep oluyor. Bunu hastaya iyice öğretmek lazım. Nerelerden tuz aldığını da hastaya yine öğretmek gerekiyor, eğitmek gerekiyor ki çünkü can sıkan bir komplikasyon. Hemodiyaliz seanslarının aşağı yukarı %10-15'inde hipotansiyon görülebiliyor. Artı bir şey daha, eğer antihipertansif ilaç alıyorsa bu tip hastalar diyalize gelmeden antihipertansif ilaçlarını almaması, diyaliz gerçekleştikten sonra bu ilaçlarını alması diyaliz sırasındaki hipotansiyonun önlenmesinde önemli bir yarar sağlayabilir. Bazen diyalize, yani hastaya verilen sıvı sıcaksa bu da hipotansiyona sebep olabilir. 37 dereceden daha fazlaysa buna dikkat etmek gerekiyor.